İstanbul'da Gıda Fuarı kapılarını açtı. Görüntüsü ve tadıyla birbirinden farklı lezzetler göz kamaştırdı. Ziyaretçiler en çok altın tozundan üretilen buza ilgi gösterdi. Gıda fuarından renkli görüntüler var sırada.
Altın tozundan buz, meyve aromalı kahve ve rengarenk mısırlar. Birbirinden farklı ürünler gıda fuarında görücüye çıktı. Altın tozundan üretilen buz fuarın gözdesi, görüntüsü ve fiyatıyla ziyaretçileri şaşırtıyor. Altın tozunun yemeklerde kullanıldığını biliyoruz ama ben böylesini ilk defa görüyorum.
24 ayar yenilebilir altınlardan oluşmuştur.
Misafirlerinizin kendisini özel hissetmesini istiyorsanız işte bu altın tozundan oluşan buzu her içeceğin içerisine kullanabilirsiniz. Bakın şöyle gösterelim, üzerinde altın tozları var. Altın tozu biliyorsunuz vücut için çok faydalı. Aynı zamanda yemeklerde de kullanılıyor.
Yemeklerde kullanıldığı için, birçok yerde de meşhur olduğu için neden buzun içinde olmasın dedik.
Suyun içine de atabilirsiniz. Bir saatte eriyor diye öğrendim. Doğru mu?
Evet, doğru. 10 adedi 100 dolar.
Brownie ve el yapımı çikolatalar standlarda yerini aldı. Rengarenk taş görünümlü patlamış mısır yoğun ilgi gördü. Patlamış mısırı hiç böyle görmediniz. Bakar mısınız? Rengarenk patlamış mısırlar bir araya geldi. Tadını merak ediyorsanız şekerli bir tadı var değil mi?
Kesinlikle öyle. Aslında istediğiniz aromayı kullanabiliyoruz. Şu an bizim ürettiğimiz karamel var, çikolata var, elma var.
Bu da 11 çeşit aromadan oluşan meyveli kahve. Tadı ve kokusuyla ziyaretçilerden tam not aldı.
11 meyvemiz var. Çikolata, böğürtlen, muz, mango, çilek, vişne, aklınıza gelebilecek bütün meyvelerimiz mevcut.
Bütün vitaminler bir kahvede toplandı yani.
Doğrudur.
Fuarda yerli üretim robotlar da tanıtıldı. Robotlar paketleme, dolum ve taşımaya yönelik hünerlerini sergiledi.
İnsanın eline değmeyen, tamamen robotik uygulamalarla, daha hijyenik ortamlarda, daha kaliteli, daha standart yapılarda oluşturduğumuz ve bunları da bir birey olarak kullandığımız bir aracı, bir ekipman.
CNR Expo'daki gıda fuarı 28 Kasım Cumartesi gününe kadar ziyaretçilerini ağırlayacak.